Hoş geldin İlker.
Hoş bulduk.
Ee, öncelikle seni tanıyabilir miyiz? İlker Serdar Çetinkaya kimdir? İlker neler yapar, nelerle uğraşır?
İlker dijital marka yönetimiyle uğraşır.
Hı hı.
Şirketlere, e, çeşitli kurumsal markalara yol haritası çizmeye çalışır. Onun dışında sosyal medya hesaplarını yönetir. E, bunun haricinde işte gençliğin getirdiği bir keyif olarak da gençlik çalışmalarını Türkiye'de yardımcı olmaya çalışıyorum. Hatta iki bin sekizde Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı Türkiye'de Gençlik diye bir program yayınladı. Bir de bu programı oluşturan, ondan sonra işte Anadolu'nun çeşitli şehirlerinde yayın arkadaşlardan biriydim. Onun haricinde de son zamanlarda özellikle neyedikbe ön plana çıkıyoruz. Yani böyle ortaya karışık böyle güzel bir hayatımız var.
Ha- hareketli bir hayat sürüyorum diyorsun yani.
E, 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 efsane böyle keyifli bir hayatımız var.
Ee, şimdi kendine ait bir bloğun yok bildiğim kadarıyla.
Hı hı.
Yani bireysel, kişisel bir bloğun yok.
Aynen.
Ee, neyedikbe platformuna ait bir blog olacak sanırım ileriki zamanlarda.
Hı hı, hı hı.
Ee, ben burada bilmeyen arkadaşlarımız için e, neyedikbe nedir? Neyi amaçlar? Hangi faaliyetlerde bulunur? Bunu anlatabilir misin?
neyedikbe aslında hani, e, arka sokaklarda kalan lezzetleri bulmaya çalışır. Onları insanlarla paylaşır.
Hı hı.
Çünkü tamamen örnek veriyorum, İstanbul için konuşuyoruz. Hani İstiklal Caddesi üzerinde kimin nereye gideceği veya nelerle uğraşacağınız hepinize hemen hemen bellidir.
Evet.
Ama bir arka sokakta çok daha keyifli lezzetler var. Sadece popüler bir yerde olmadığı için, popüler mekanda olmadığı için daha lezzetli şeyleri kaçırıyoruz. Ve arka sokaklarda inanılmaz hikayeler var. Hem yemekle ilgili hem mekanla ilgili.
Hı hı.
Hani bunları dinlemiyoruz. Sadece masaya oturuyoruz işte. Şef geliyor, sadece siparişi veriyoruz ve geçiyoruz. Bu kesinlikle yeterli bir şey değil. Hani yemek başlı başına bir kültür. Biz arkadaşlara bu kültürü aşılamaya çalışıyoruz.
Evet. Tabii e, sosyal medyadan da paylaşımlarınız oluyor.
Tabii ki.
Ee, sanırım buna mikroblogger olarak tanımlanıyor.
Hı hı.
Ee, mikrobloggerlık tam olarak nedir?
Mikrobloggerlık aslında bir şekilde hap. Çünkü insanlar özellikle şu anda Y jenerasyonu ve yavaş yavaş gelen Z jenerasyonu çok fazla okumayı sevmiyor.
Hı hı.
Biz de elimizdeki bilgileri, dataları onlara aktarabilmemiz için daha kısa yazılar ve görsellerle bu işi anlatmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Eğer bir web sitemiz olsaydı, e, insanlara bunu çok daha hızlı anlatma şansımız olmazdı.
Evet.
Onlardan daha kolay geri dönüş alamazdık. Biz sosyal medyada hem markalar için hem kişiler için önemli olan etkileşim olduğunu söylüyoruz.
Hı hı.
Etkileşim mikrobloglar sayesinde işte Instagram'dır, Twitter'dır, bir ihtimal Facebook'tur. Hani buralarda daha fazla olduğu için biz buralar üzerinden ilerlemeye çalışıyoruz.
Yani şöyle diyebilir miyiz? Ee, kısa anlatımlarla daha çok görsele dayalı paylaşımlar.
Aynen. Aynen, aynen. Hani kısa bilgi, hap bilgi, hemen doğrudan sonucu yönlendirmeye çalışıyoruz bu şekilde.
Hı hı. Evet.
Fakat, e, işte son zamanlarda, e, devlet politikaları gereği, e, işte mikro siteler kapanabiliyor. Bizim haberimiz olmadan da kapanabiliyor.
Hı hı.
Ee, bir web sitesi elzem oldu. Büyük ihtimal Mayıs itibariyle neyedik nokta b ve neyedikbe nokta com yayında olacak.
Hı hı. Yani alan adlarımız mevcut diyorsun.
Aynen, alan adlarımız iki senedir mevcut. Sadece işte çok uzun zaman hani sürekli günde dört mekana gidiyoruz artık.
Güzel. Hı hı.
Sürekli çağırıyorlar. Çok teşekkür ederiz çağıranlara. Fırsat bulamadığımızdan açamıyorduk. Şimdi birazcık daha öncelik vereceğiz.
Peki e, mekanları nasıl buluyorsun? Ya da e, mekan sahibi sizi mi çağırıyor?
Hem mekan sahipleri bizi çağırıyor, hem işte bir tırnak içinde gurmeleri yöneten, aslında biz kendimizi gurme değil yemek sever olarak tanımlıyoruz.
Evet.
Bizim gibi yemek severleri bir yerlere taşıyan, işte yönlendiren arkadaşlar var.
Hı hı.
Onun dışında sizin de söylediğiniz gibi community'ler var. Özellikle Facebook'ta Mide Lobisi adında bir community var. Bunlar her ay sonunda işte kim nereye gittiyse bunları bir Excel chart haline getirir. Siz oradan şehir şehir, işte ilçe ilçe hatta hangi mekanda ne yenilmeli. Alt tarafta da hatta özel tablarımız vardır. İşte döner yemek isteyenler, hamburger yemek isteyenler, balık yemek isteyenler. Bunların bile ayrı ayrı böyle sort edildiği bir tablomuz var.
Hı hı.
Hem o bize yardımcı oluyor. Onun dışında Foursquare'de insanlar bir şeyler bulduğu zaman paylaşıyor. Sürekli orayı takip ediyoruz. Ee, onun dışında Zomato var. İşte Zomato Türkiye'de daha yeni yeni artık hareketlenmeye başladı.
Evet.
Ama bizim gibi yemek severleri çok sağ olsunlar kısa bir sürede buldular. Bizim daha güzel yerlere gidip işte takipçilerimize daha iyi paylaşımlar yapmamız için bizi destekliyorlar. Biz de bu sayede yürüyüp gidiyoruz.
Yani Zomato'yla da bir işbirliği içerisindesiniz.
Evet, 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 evet.
Peki oradaki faaliyetin ne?
Ee, Zomato bizim gibi yemek severleri işte kendi sonuçta tamamen kendimden örnek veriyorum.
Hı hı.
Ben çok fazla uzak doğu mutfağına yatkın bir arkadaş değilim. Birazcık daha işte Türk kültürüne böyle döneri, lahmacun böyle önümüze gelecek böyle serecekler falan.
Evet.
Hani bu kültüre, hani hangi kültüre yatkınsanız o kültürün mekanı bize göre budur. Bir de siz deneyimleyin, siz yorumlarınızı yazın. Biz hem mekan sahibine feedbacklerimizi sunalım, hem de siz paylaşımlarınızı yapın.
Hı hı.
Daha çok fazla insan buraya gelsin diye bizi destekliyorlar çok sağ olsunlar.
Evet. Ee, tabii gittiğin mekanlarda da elbette güzel ya da çirkin anıların oluyordur.
Eyvah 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 eyvah.
Bu, bu anılardan bir tanesini paylaşabilir misin?
<laughs> Ee, bir, fe- bir festivale gittik. İşte bir kahveyle ilgili bir festivaldi.
Hı hı.
Hani hiç bilmediğimiz kahveciler var artık. Üçüncü nesil kahve dediğimiz bir olay var. İnsanlar kendi demleme tekniklerini falan buluyorlar. Özel kahve çekirdekleriyle uğraşıyorlar vesaire vesaire. Bilmediğim bir marka. Gittim hani hem hikayenizi anlatma, hani hem hikayenizi dinlemek isteriz, hem de bu kahvenin diğerlerinden farkı nedir gibilerinden işte mekan sahibiyle iletişim kurmaya çalıştım.
Hı hı.
İşte eee, abi şöyle dedi. Biz Arjantin'deki işte dağlardan kahveleri böyle elimizle topluyoruz. Eşek sırtıyla Türkiye'ye kadar getiriyoruz. Eşek sırtı Türkiye abi sen ne diyorsun diyemiyorsunuz orada. Ama bir taraftan peki abi tamam abi diyorsunuz. Hani hikayeyi not alıyorsunuz. Oradan başka bir şeyler çıkartabilir misiniz diye. Ama bir taraftan da hoşumuza gitmezse tabii ki paylaşmıyoruz. Bu bizim paylaşmadığımız ama böyle halk arkadaşlarımızla muhabbet ettiğimiz zaman söylediğimiz hikayelerden bir tanesi.
Hı hı.
Hani eşek sırtıyla ta- kahve Türkiye ne alaka diye bakıyorsunuz.
Yani.
Aynen öyle.
Geç, geçtiğimiz haftalarda da bir televizyon programına katıldın Serdar. Ee, yarışma programına.
Çok keyifli bir deneyimdi. Evet, evet, evet.
Ee, tabii e, neyedikbe platformu olarak tanınan bir kişi olduğun için elbette ki bu yarışmanın ben sana sürecini sormayacağım.
Hı hı.
Ee, yarışmadan sonra diyeyim. Ee, sana ne gibi geri dönüşler oldu? Olumlu, olumsuz, gerek sosyal medya üzerinden gerek çevren bakımından.
Eee, iyi açıdan ay, inanılmaz bir takipçi kazandım. Kötü açıdan bu takipçilerin çoğunun bir web sitem olmadığı veya hani Facebook sayfamız çok aktif hâlde değildi. Instagram bize o güne kadar yetiyordu.
Hı hı.
Eee, bir gün sonrasında ben Facebook'taki datalarıma baktığım zaman sayfama iki bin beş yüz kişi like etmiş ama herhangi bir post edemedi, göremedikleri için yedi yüz elliye kadar düşmüştü. Şu anda mesela tekrar onları toparlamaya çalışıyorum.
Evet.
Bu işin bir kısmı. İkinci kısmı çok çeşitli yerlerde, hani Van'ından tutun Ardahan'a <laughs> kadar, aşağı tarafta Antalya'dan bir teklif geldi. Sapanca'da bir teklif var. Bu hafta içi Yeniköy'de bir yere gittim onun sayesinde. Hani mekan sahipleri çok güzel davet ediyorlar.
Hı hı.
Ankara'dan bir teklif var. Büyük ihtimal haftaya gideceğim. Mekan sahipleri ne olur buraya da gelin, biz de hani bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Hani herkes, hani sizin anlatmaya çalıştığınız gibi biz biraz daha arka sokağız, ön plana çıkmamız lazım. Sizin gibi arkadaşlara ihtiyacımız var. Aynı zamanda tanışmış oluruz.
Hı hı.
Ay çok sempatikmişsiniz falan filan diyenler var tabii arada. Yani bunlarla beraber hani çok güzel bir bilinirliğimiz oldu. Mekanlara gidiyoruz, daha fazla yiyoruz, daha fazla içiyoruz. Artık günde bundan önce bir davet veya iki davete geçiyordu benim günüm. Artık dört davete bağladık. Göbek böyle kat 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 gidiyor.
Yavaş yavaş artık ilerleteceğiz diyorsun göbeği.
Aynen, hani şey hani, e, site çok güzel gidiyor. Onun negatif etkisi bana oluyor artık.
Evet.
Böyle kolesterolden falan korkmaya başladım bu saatten sonra.
Peki, e, son olarak şunu sorayım. Hmm, tabii ki birçok arkadaşımız kendi çapında olsun ya da herhangi bir kendi seçtiği bir alanda diyeyim, kategoride, e, blog yazmaya devam ediyor ya da yeni blog yazmaya başlıyorlar.
Hı hı.
E, bu konuda genç arkadaşlarımıza ne söylemek istersin?
Ya, e, özellikle bizim tırnak içinde işte yemeksever, gurme olarak tanımlanan, e, toplulukta bu sıkıntı çok fazla var.
Ne tavsiyelerin olur? Hı hı.
E, kendi başınıza bir iş yapmaya çalışıyorsunuz. Sonuçta bir şeyler, içerikler paylaşıyorsunuz ama o içeriğe tırnak içinde değer vermiyorsunuz. Bir alan adı almak şu anda Türkiye'de artık iyice ucuzladı. Promosyon kodları falan filan var.
Evet.
Yani beş lira, altı liraya bir alan adı almak varken işte tamamen sallıyorum, İlker'in, e, tabağı nokta blogspot nokta com'dan gidiyor. Bu hani hem sizin için kötü bir davranış, hem marka zaten Blogspot uzantısı olduğu için çok fazla bu işi ciddiye aldığınızı düşünmüyor ve amatör ruhunuzu bir şekilde baltalıyor.
Hı hı. Evet.
Aslında beş liraya alacağınız bir domain sayesinde bunu çok daha rahat yapabilirsiniz. Ee, ikinci aşama, ben bu konuda da kendime biraz kızıyorum. Ee, en azından haftada üç veya dört sürekli bir güncel bir şeyler paylaşmanız gerekiyor. Çünkü bir haftada sekiz tane basıp diğer hafta iki tane bastığınız zaman takipçileriniz düşmeye başlıyor veya sizi sevenler bir şey mi oldu başınıza geldi diye soruyor.
Elbette.
Hani yazmaya ayıracağınız süreden çok daha fazla bir süreyi tekrar takipçi kazanmaya veya hayranlarınızı arttırmaya harcıyorsunuz. O da kötü bir taraf. O yüzden bir devamlılık ve süreklilik olması çok keyifli olur arkadaşlar için ve tabii ki kendi alan adlarıyla.
Evet.
Peki çok teşekkür ederiz İlker.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Katıldığın için röportajımıza.
Bu arada hani e, ne şey, tekrar indircom'a teşekkür etmem lazım. Bundan önceki neyedikbe kupamızın da sponsoru indir nokta com'du.
Hı? Evet.
Biz o kupayla Türkiye'de yirmi iki şehir gezmişiz ve yaklaşık yetmiş beş bin kilometre yapmışız. Hani yediğimiz şeyleri artık sayamıyoruz. Hani ben e, Drive arşivimden baktım, sekiz bin altı yüz tane fotoğrafım vardı. Ama işte yarışma sürecinde yarışmaya uğur olsun diye götürmüştüm. Sonra orada ben onu unutmuşum. Sağ olsunlar hemen bizi mağdur etmediler. Yeni kupamızla beraber yolumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz.
İyi günlerde kullan.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol.
Çok sağ olun her şey için.